Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir araç incelemesi daha yapıyoruz. Ticari bir araç inceliyoruz. Ford Tourneo Courier aracını inceleyeceğiz. 1.5 2016 model Deluxe paketi. Şöyle önce bir etrafını gezelim. Bu bir şirket aracı. Zaten tahmin edeceğiniz gibi bunlar genellikle şirket aracı olur. Yakıtı olsun, gerek dizel oluşu olsun. Şöyle etrafını bir genel itibariyle ezelim. Pek bir değişiklik olmayıp böyle klasik ticari araç. Öyle genişten de alalım. Ön, arka ve yanları az çok siz de gördünüz. Ve her zamanki gibi arkadan başlayalım. 700 litre bagajı var arkadaşlar. 705 litre mi? Öyle bir şey olması lazım. 705 litre bagajı var. Şöyle bir yakın çekim yapalım. Bu bagajın alt kısmı normal otomobillerdeki gibi açılmıyor. Şöyle içeride bir aydınlatma var. Şurada bir gördüğünüz gibi lastik tamir kiti vesaire koymak için göz var. Güzel olmuş bence, ızgaralı. Şurada o gözden yok. Şurada iki tane farklı göz var. Şuralarda iki tane hoparlör var şuralarda. Şu üst kısma da bir şeyler koyuluyor. Sağlam gayet. Gördüğünüz gibi zaten bir şeyler var. Arka kısım bu şekilde. Taşıma kapasitesi 575 kilo demiş. Taşıma litresi 705 litre olması lazım. Bu araçta kapattık ve arka kapılara geçtik. Şimdi şöyle bir şey var. Çift taraflı kapı var. Buradan da açılıyor. Buradan da kapı açılıyor. Gördüğünüz gibi karşıya baktığınız zaman. Arka tarafa oturduğumuz zaman ben şu kendime göre ayarlı kısma bakayım. Yani ben 1.80 boyunda 95 kilo biriyim. Diz mesafesi gördüğünüz gibi, baş mesafesi zaten söylemeye gerek yok. Bayağı var. Çünkü yüksek bir araç, bayağı yüksek. Şöyle arkada herhangi bir kol dayama yok. Herhangi bir şöyle kapatalım. Bir tanesini şurada şöyle koymak için sert plastikten tamamen bir göz var. Şuraya bir bardak koymalık. Aynı şey karşı tarafta da var. Kapatalım. Ve burayı tekrar açalım ve koltukları gösterelim. Şimdi arkadaşlar bu koltuklar tamamen tahmin edeceğiniz gibi önce şöyle, sonra şu araya girecek, dikilecek şekilde katlanıyor. Arka taraflarda şöyle kol tutamakları var. Kapatalım. Ön koltuklara geçelim.
Ön koltuklar gayet iyi. Arkaya nazaran biraz daha rahat sanki. Şurada bir torpido gözü var. Dolu ama fazla büyük değil ticari bir araca göre bence. Şuralarda herhangi bir ışıklandırma vesaire yok. Burada da yok. Onun dışında şurada bir USB ve AUX girişi var. Burada bir kol dayama yok. Şurada göz var. Kol dayama koymak için uygun yani. Kolay koyulur. 5 ileri vites, 75 beygir, 160 Newton, pardon 190 metre Newton metre torku var. Onun dışında otomatik far vesaire yok bunlarda. Hız sabitleme yok. Otomatik klima yok. Yani her şey klasik, kliması falan tabii ki var ama her şey klasik yani. Ön camlar otomatik. Şurada gördüğünüz gibi yanda elektrikli aynalar var. Aklıma gelen herhangi bir başka bir özelliği bu araçta, yani klasik işinizi görecek bir şirket aracı. Şurada bir çakmaklık vesaire. Şimdi ön tarafa geçeceğiz motora. Hatta motoru bu sefer çalıştırıp bakalım. Hem motor sesini de görürüz. Şöyle bir konsola da bakın. Debriyaja basmadan çalışmıyor. Şimdi bu araç şirket aracı. Biraz hor kullanılmış olduğunu düşünerek bakabilirsiniz. Bana bayağı diri geldi yine de. Önce tabii ki kaputu açmamız lazım. Aklım benim Ford'a geçiyor. Ford'larda biliyorsunuz anahtarla açıyor bizim titanyumlarda. Eski arabalarda diyeyim. Şimdi bu yeni nesilde şuradan bakın, şurada bir sarı şey var. Yapıyorsunuz. Ve bir saniye diyorum. Açılıyor. Şu şekilde dizel motor sesinden başka bir şey duymuyorum. Herhangi bir ekstra titreme vesaire yok. Tabii ki hafif titreme var kapakta ama ekstra bir titreme yok. 75 beygirlik bir motor. Görünürde herhangi bir sıkıntı yok. Böyle motor kapağı falan her şey düzeni iyi. Hoşuma gitti yani benim. Siz eğer beğenmediğiniz ya da eklemek istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından bildirirsiniz. Ben hemen kapatıyorum. Son kez önden çekip sürüş testine geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu araç hakkında bahsedilecek pek bir şey yok. 15 inç jantlar var. Yani 16'da değil, 15 inç direkt. Çok güzel görüş açısı var. Etrafında atlamak istemediğim yani halojen farları var ön tarafta. Yani yakıt deposu burada.
Bakın şöyle farlar da son bir kez bakın, 2016 model. Birçok far modelde de zaten far yapısı, özellikle farın yapısı hiç değişmiyor arkadaşlar. Sis farları yok. Onu da söyleyeyim. Sis farları da yok yani, olmadığını söyleyeyim. Başka da bir şey söylemeye gerek yok arkadaşlar. Çünkü araç zaten klasik bir araç yani, iş görme amacıyla yapılmış ve gayet iyi gören bir araç. Şimdi isterseniz bir de sürüş testine bakalım. Kullanıcı yorumlarına bakalım. Nasıl sürüş nasıl, görüş açısı, zevki, verdiği zevk nasıl, hep birlikte görelim. Şimdi hoşça kalın. Arkadaşlar selamun aleyküm. Çok kötü bir haberim var. Yaklaşık 10 dakikadır geziyoruz, tozuyoruz. Dayıcım bir saniye. Video çekiyoruz. Hatta ileriden döneyim ya. Video çekiyorum. Anlatıyorum vesaire. Çok da güzel. Araba test sürüş videosunu <laughs> video kapalıymış maalesef. Kayıt kapalıymış. Boşa gitti. Tekrardan çekim yapacağız. Kısacası bayağı uzaklaştık geldiğimiz yerden. Şimdi arkadaşlar sürüş testine geçtik. Sürüş testinde bu araç hakkında ilk izlenim ticari araçlara göre yol sesi ve nasıl söyleyeyim, şöyle dur bakalım. Yol sesi çok iyi azalıyor yani. Süspansiyonları iyi, ticari araçlara göre iyi. 15 inç jantları var bu arada. Söylemiş miydim hatırlamıyorum ama. Onun haricinde arkadaşlar 75 beygir, 190 tork, 45 litre yakıt kapasitesi, 3.7 litre şehir dışı, 4.7 litre şehir içi yakıt istatistiği var. İdeal yani, iyi. Zaten daha altı yok diye biliyorum. Yani 3.5 litre varsa vardır Egea'da vesaire. Onun haricinde nasıl söyleyeyim? Bu araç hakkında söyleyeceklerim, görüş açısı çok süper. Şöyle baktığın zaman gayet hoş ve güzel. Beni ticari araçlara göre şaşırtan böyle bir kasiterden geçiş ve yol sesi alışı bir otomobil. Hatta sanki otomobilden bazı benim bildiğim birkaç otomobilden daha az gibi. Hani normalde ticari araçlar takır tukur olur genel itibariyle. Tabi yeni yeni bir ticari araç kullandım mı son zamanda hatırlamıyorum da bu kadar yenisini. Bayağıdır ticari bir araç kullanmıyordum. Hani hatalı veya yanlış bir şey söylersem siz ona verin lütfen.
Onun dışında arkadaşlar, şimdi seriliğine geçeceğiz. Bastığınız zaman özellikle 2000 devirden sonra güzel yapıştırıyor. Şurada vitesimiz 5 ileri. 100. Yani 2000 devirden sonra turbosu hissettirmeye ve ataklamaya başlıyor. Ani manevralarda araç kolay savurmuyor. Yani Ford burada bence fiyattan falan farkını göstermiş. Yani burada hani Ford'un fiyattan farkı nedir? Biraz daha kalitelisi olması, yol tutuş vesaire. Bunu burada hissedebiliyorsunuz. Mesela aracın savurması vesaire çok daha iyi şeye kıyasla. Şuradan geri vites atalım. Şuradan tekrar ileri atalım. Ve devam edelim. Aynı yoldan. Ya bu araç hakkında söylenecek pek bir şey olmadığı için videoda da hani böyle lan diyorum ki çok kısa oldu, hiç söyleyecek bir şey yok mu falan diyorum ama yok yani. Şurada da bir USB girişi var. Büyük ihtimalle şuradaki USB girişi vardı, göstermiştim size. Bu şarj için, bu da teyip için büyük ihtimalle. Orada aynı zamanda bir AUX girişi de var. Teyipte Bluetooth da var bu arada. Onun dışında korna sesine bakalım bari. Gayet güzel. İdeal bir korna sesi var. <laughs> Yani söylenecek araba hakkında pek bir şey yok. Yani diyemiyoruz ki işte otomatik klimadır, bilmem nedir falan sayamıyoruz. Yol konforu iyi. Bir kol dayama olsa, bir hız sabitleme olsa çok iyi olur. Ben mesela ticari araçlarda hız sabitlemeyi çok istiyorum arkadaş. Ticari bir araç. Sadece şehir dışı çalışmıyor ki. Pardon, şehir içi çalışmıyor. Bu araç şehirler arası gidiyor. Uzun yola gidiyor. Sadece şehirler arası yapan var falan. Yani bunlar bence önemli ayrıntılar. Hız sabitleme çok pahalı bir özellik değil. Şirket araçlarına koyulsa bence çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Hani dediğim gibi otomatik fardır, otomatik yağmur sileceği vesaire, bunlar fasafiso tabii ki. Ama far sensörü, hız sabitlemesi çok önemli. Kol dayaması bence çok önemli. Aynı tır şoförlerindeki gibi adamların özellikten gırtlağına kadar konfor yani. Koltukları en eski tır şoförü en eski tırda bile böyle eski, mesela bizim iş yerine geliyor diyelim, mesela örnek veriyorum 90 model. Böyle bildiğin baksan Kaporta çürümüş araç değil. O koltuğu hareketli, elektrikli böyle. Yani sürücünün koltuğu, uzun yol yapan sürücünün koltuğu arkadaşlar, kol dayaması, kolun koyacağı bir yer, hız sabitleme, ayağı yorulduğu zaman ayağını dinlendireceği, kolu yorulduğu zaman kolunu şurada dinlendireceği bir yer olması bence çok önemli. Sonuçta adamın ömrü bu arabanın üzerine geçecek. Ticari bir iş yapıyor yani. Nasıl bir bürolarda ofis koltukları konforlu oluyorsa bunu da o şekilde konforlu yapmaları bence çok daha iyi olur. Hani pahalı bir özellik de saymıyorum. Kol dayamanın bir fabrikaya maliyeti 50-100 lira değildir. Yani gerçekten değildir yani. Dışarıda adam 100 liraya bunu şey yapıp satıyor yani, kar koyup satıyor. Onun haricinde arkadaşlar burada ben şeyi göremedim. Bu modellerde aracın şurada şeyi yok. Trip yok. Anlık yakıt göstergesi. Çok şaşırdım. Var diye söyleyecektim, söylemedim. Kararsız kaldım. Bir türlü göremedim. Trip bastım. Bastım. Mesela toplam yakıtı gösteriyor ama ortalama hız. Anlık, anlık gösteriyormuş. Pardon ya, buldum. Anlık gösteriyor. Burada onu açalım hatta. Anlık yakıt tüketimi var. En azından o var. Ben şurada orta bölüm siyah arkadaşlar. Orada büyük ihtimalle dolu paketlerinde olan bir şey var. Bunda yok. Orada bir şey vardır diye tahmin ettim ama orada da bir şey yok. Sürüş acayip keyif vermeye başladı bu arada bana. Özellikle dizel oluşundan mı kaynaklı bilmiyorum ama gayet hoş. Yokuş falan gayet iyi. 75 beygir olduğunun mümkünatı yok. Hiçbir şekilde hissetmiyor arkadaşlar. Hissettirmiyor. Yani beygirden yana kafanız karışmasın. Yani bu araç hakkında arkadaşlar söyleyeceğim zaten az çok bu kadar. Pek bir şey söylemeye gerek yok. Hani zaten her şey ortada bir araç. Öyle sizin de tahmin etmeniz, yani motorundan şüphe etmeyin. 75 beygir olması çekişten çok süper çekiş var arkadaşlar. Onun dışında söyleyecek başka bir şey kalmadı. Varsa da yorumlarda artık bir zahmet siz ekleyin ya. Haydi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.